Yenen adam Big'i de yener.
All mid, all,
Three, three, three on tunnel.
O hype'la Guild'i de yener.
all tunnel.
Ki halihazırda
You have ult maybe?
ya benim düşüncem.
You hear him city, to your right, to your right, close right, Sova, close right. Oh no.
Ya umarım yenerler. Ya Gambit'i yenerlerse Guild'le Big'i de yenme ihtimalleri
Three guys low HP.
Oh, there's a wall, nice.
%40'sa %60 olacak yani. Çünkü o hype'la yenerler yani.
Every round, bro. Every fucking round.
Oğlum bir de BBL iyi bir takım cidden.
Just
Aim olarak çoğu takımdan çok daha iyiler ama ya bu benim fikrim,
witness the tilt, round by round.
Can you drop me up, Sky?
bu linçlenme gibi bir durumu falan olmasın.
I ulti on A.
Yani ben komları dinledim.
The Sova ults from default, bro.
Bir tık çok heyecanlılar. Birkaç kişi, bir iki kişi hariç çok
What do you expect to see? Or there's something
Wall on A.
heyecanlılar.
I don't know, maybe?
Onu açtıkları zaman çünkü
You can spot someone deep? I don't know.
I don't have time to trap two.
gerçekten aimleri iyi ama turnuvada aimlerini kullanamıyorlar benim izlediğim kadarıyla. Oğlum çünkü ben hani bırak da atıyoruz. Turnuvada ben aimlerini kullandıklarını düşünmüyorum.
Steps A.
Eğer
Droning.
I
Can you break
komu
shot it.
this?
sakinleştirip aimlerini turnuvaya yansıtabilirlerse bence BBL'i tutamazlar.
One more.
Ya Gambit
Sova
Spike down A.
Gambit.
was here.
Ama
One enemy remaining.
yansıtamazlarsa zor yani.
Last is sharp.
Go, go, go!
Shock dart.
Shock it! Watch out!